Tabii ki burada yeni nesile başarının başarısızlıkların bir meyvesi olduğunu öğretmek gerekir. Post-it dediğimiz sarı kağıtlar tarihin en büyük hatalı icatlarından biri. Hikayesi başarısızlıkla başlıyor. 60'lı yıllarda Spencersilver adında bir kimyager 3M şirketinde çok güçlü bir endüstriyel yapıştırıcı icadı üzerine çalışıyordu. Ama sonuç tam bir fiyaskoydu. Bulduğu şey yüzeylere hafifçe tutunan, iz bırakmayan, kolayca sökülebilen garip bir madde oldu. Bu madde yapışkandı ama süper değildi. Şirket bu başarısız icat için bir kullanım alanı bulamadı ve icadı rafa kaldırdı. Bundan 6 yıl sonra Spencer'ın meslektaşı Arthur Fry devreye girdi. Arthur bir kilise korosundaydı ve ilahi kitabındaki sayfasını ayraçlarla işaretliyordu. Ayraçlar sürekli yere düşüyordu. Arthur'un aklına birden Spencer'ın o icadını kullanmak geldi. Yapışkan kağıdı yerinde tutuyor ama kitaba zarar vermiyordu. İşte o an post-it doğdu. Yani günümüzün en büyük ofis araçlarından biri bir mühendisin başarısız denemesi ve bir koro şarkıcısının günlük problemine çözüm bulma ihtiyacıyla ortaya çıkmış oldu. Bazen başarı elindeki işe yaramaz dediğin şeyin ta kendisi olabiliyor.